Şöyle oturayım. Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız şükür ben de iyiyim. Uzun bir süredir video paylaşamıyordum. Kusuruma bakmayın, özür dilerim. Ee, dediğim gibi çok yoğunluk vardı. Hem e, okulların açılması hem de sezon hala Alaçatı, yani yaz sezonu hala devam ettiği için çok büyük yoğunluklar var. Okullarda yeni açıldığı için özel okullardan bahsediyorum. Onlar da yüklü miktarda ürün çektiği için çok fazla aşırı derecede yoğunluk söz konusuydu. Çok şükür o, o bu haftayı böyle bir hafta on günü böyle atlatabildik. Şimdi artık hayvanlarımıza rahat rahat e, bırakıp güzel bir e, videolarla, içeriklerle karşınıza çıkacağım inşallah. E, dediğim gibi biz mücadeleye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntı yok çok şükür, sağlığımız yerinde. İnşallah sizden de sağlığı yerinde olur. E, Allah herkesi sevdiğine bağışlasın diyeyim. Böyle. Yani uğraşıyoruz. Allah herkesin emeğini de zayi etmesin arkadaşlar. Çok zor. Aslında ben bu Alaçatı'da birkaç sakızcının, hani benim müşterim, hani biz oraya ürün mürün götürürken tesadüfen onların da sakız koyun besledi. Adam ne kadar, yani düşünün, otel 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 sahibi adam. Ama otelin arka tarafında da yeri var adamın, tarlası. Tarlada e, şey bakıyor, sakız koyunu. Onların da videosunu çektim ama ne yazık ki e, telefondan dolayı hani çekim yaptığımızda sıkıntı oldu. O sizlere e, pek o görüntüleri sunamadım. Bayağı da bir e, sakızcı arkadaşlar da sohbet ettik. Sakızları da çok güzeldi. E, sakız arkadaşlar sadece sakızın e, erkek toklusuna sekiz aylık tokluya otuz beş bin lira istedi. Hani dediğim gibi değer mi? Yani değer. Arkadaşlar hayvan, yani damızlık hayvana harcanan paraya hiçbir zaman acımayın. Harcayın yani parayı. Hiçbir zaman acımayın. Çünkü bir sürüyü dizen her zaman dediğim gibi büyük otoritelerle eski insanlar da dediği gibi bak bunlar da burada. Bu tavuklar da burayı. Yani işte. Heh. Ha kızım. Böyle eski otoriteler de diyor. Yani e, sürüyü koç düzer diye. Şimdi ben şuraya anne şuraya e, bir e, kuzu bölümü çakacağım arkadaşlar. Şurayı şurayı böleceğim. Böyle bölmek zorundayım. Çünkü e, buraya koyduğumuz zaman buradan kaçıyorlar mı anne? Anne. Anne.
Yani buraya koyacağız. Bir dakika. Buraya koysak kaçarlar mı? Ya aslında kuzu bölünmeli var da çakacağız arkadaşlar. Yani böyle olmuyor. Kuzuları da artık e, ayıralım. Yani ha, kuzular da tamam burada anneleriyle beraber yem yiyorlar ama biz biraz daha hani daha yoğun yemleme yaparak kuzuların gelişimini biraz daha hızlandırmak istiyoruz. Bunun için de çeşitli e, çabalar harcıyoruz. Koyunların genel sağlık durumu iyi, Allah'a çok şükür arkadaşlar. Gebeliklere gidiyor. Bak misal iyi gidiyor. Bakın görüyorsunuz gebe hayvan. Bu koyun bana iki kere üç yüz verdi arkadaşlar. Hep üç yüz doğurdu. Güzel bir hayvan. Ama dediğim gibi ee, sıkıntılar da oluyor ufak tefek. Onları da atlatacağız. Kardeşim şu anda çalışıyor arkadaşlar. O bir saat sonra çıkacak. Ben ondan birkaç saat, yani bir saat iki saat erken çıkıyorum. Ben ondan erken geldiğim için bütün bu işleri ben yapıyorum. Ee, yeri gelir o da benden önce gelir. Misal o saat, onun gelme saati yedidir arkadaşlar. yedide çıkıyor. Yarım saatte de buraya geliyor. yedi buçukta burada oluyor. Ama benim e, gelme saatim devamlı değişiyor. İşine göre arkadaşlar. Kimi zaman e, saat yedide gidip on on bir gibi gelebilirim. Kimi zaman gidiyorum akşam geç saatlerde on bir, gece on birlere kadar çalışıyorum. Yani dediğim gibi yoğunluğa göre. Nerede? Koyunların yemini veriyorum arkadaşlar. Yürü. Kendime acilen yem karma yeri yapacağız betonda. Yapmak gerekiyor. Fazla verdik mi arkadaşlar hayvanlar artık olur. Biraz kaldı ama şimdi onu da versek fazla olacak. Arkadaşlar paşaya, e, seraya arslanın kemiklerini arkadaşlar, yani tavuk kemiklerini, tavuklarını aldım. Şimdi onu vereceğim. Gel.
Herhalde. Arkadaşlar aşağıya veriyorum şimdi. Aşağınınkileri dolduruyor.
Çok oldu çok.
Bölüştüreceğiz. Şimdi böyle koyacağım arkadaşlar. Bu da aslanın. Yani ye oğlum, ye. Ye. Gel arkadaşlar. Ye oğlum ye. Arkadaşlar bu bunu yer. Şimdi suyu var. Şimdi arkadaşlar aslanı vereceğim. Oraya gel. Gel, yürü aslan. Yürü oğlum. Yürü. Arkadaşlar aslanı çekelim yakından görsün. Arkadaşlar bu da aslan. Ee, görüyorsunuz. Maşallah. Yani ne bulursak vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani hayvan artık kasapta ne olursa tavukçuda. Böyle oluyor, bundan alıyor. Çorbalık oluyor. Gördüğünüz daha önceki videolarımda da paylaştım. Çorbalık olursa biraz daha yüksek para ödüyorum. Onu alıyorum. Olmadı mı? Yani ne varsa onu alıyorum. Bugün de şeylerine, şanslarına bu var. Böyle. Şimdi koyunlara yem vereceğim.
O üçüne de az az koy da dağılsınlar İlyas.
Gel. Buraya. Şimdi arkadaşlar su vereceğiz. Su vereceğiz. He, su. Su vereceğiz arkadaşlar. Yemlerini verdik. Köpeklerin mamasını verdik, doyurduk. Şimdi kuzuluk yapacağım arkadaşlar. Şu küçük kuzuları e, şey yapacağım. Ayıracağım. Akşam ayıracağım. Sabaha kadar yem yesinler. Sabah annesiyle buluşturacağım. Ah, akşama kadar. Akşam ayıracağım. Yani bir sabah bir akşam da olabilir.
Ovaları ver.
Tamam.
Şimdi tavuklara dökeyim ya da.
Al anne.
Ez.
Görüyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar yem almıştık. Dediğim gibi. Islanmasın. Yağmur gelebilir. Yemleri böyle alalım. Fareler hemen dalmaya çalışmış. Paletin önemi arkadaşlar. Palete koyacağız. Altından su girmeyecek. Üstünde naylon örteriz. Yağmur yağdı mı akar gider. Oh. Böyle alttan gider değil mi anne?
Gider gider.
Heh.
Tavuklar her şeyin içinde. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aa, yırtılmış ya, dökülmüş.
Ağzı açılmış herhalde.
Evet.
Açma açma.
Açık açık dur. Açık arkadaşlar bu. Abi. Bu da galiba kuzu besi yemi.
Onu ayrı koy o zaman. Oraya koyma.
Şöyle koyayım.
Heh, onun üstüne koy onu.
Bu ne anne? Kuzu yemi besi.
O şey e, koyunların besiyemi. Onu da kaldır koy istersen.
Koyun besi yemi değil anne, şey kuzu. O bence besi yemi.
Allah Allah.
Evet, neyse koyalım şimdi. Gelmez değil mi siz?
Yok yok. Gelmez. üç, altı, yedi.
Evet. Çok çok gelmiyor.
Niye eksik?
dört, altı, yedi, sekiz.
iki, dört, altı, yedi. Bir tane o arada var. Bir tane arada var.
Ben nerede? sekiz, dokuz.
Niye eksik? Ben size dedim eksik dedim, yok dediniz.
Ben kaç tane dedim ki zaten? Arkadaşlar yemleri bu şekilde kapattık naylonla. Yağmur yağsa da artık Güvende. Gördüğünüz gibi. Yoruldum. Kuzuya yer yapacağım arkadaşlar. Kuzuya yer yapmak için şimdi kuzuları ayıracağım. Nasıl ayıracağım bakayım, yetişecek mi bilmiyorum. Çok da yorgunum ama yapacağım yani, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar emaneten şimdilik kalkacağım. Çok fazla vaktim yok. Yarın erken geldiğimde devamını halledeceğim. Şimdilik emaneten yap yapıyorum arkadaşlar. Emaneten. Çok yoruldum. Bugün e, Manisa'ya gittik. Ürünler hep Manisa'da dağıttık. İzmir'den Manisa'ya gittik yani. Yani ortaya. Yani emaneten. Maksat arkadaşlar kuzular kaçıp ekrana bakarak yapıyorum. Ekrandan size ortada. Evet arkadaşlar. Bunlar da işte bu kadar. Şimdi bunları içeri alacağım. Bağlayacağım. Kuzuları ayıracağım. Kuzulara yem vereceğim. Kuzu yemi, kuzu büyütme yemi var. Ondan aldım. Ondan vereceğim. Dur. İp var değil mi anne? Orada ip var.
Şu tarafa geç sen ilk önce.
Dur anne dur. Dur, dur, dur. Bunu <laughs> geniş olduğu için o kapıdan fazla girmez. Aslında iyi oldu geniş olması da. Kapıyı kapatırken oraya sıkıntı yaşadık. Çekilin gençlik. Çekil bakayım. Vallahi çok yoruldum. Kızlar.
Bağla hemen orayı da.
Çekilin. Çekil baby. Heh.
Bağla orayı, bağla.
Yok gerek yok anne dur.
Çıkarlar oğlum.
Yok anne yok yok. Onlar beni görüyor. Onlar çıkar mı? Yem vereceğim zannediyor. Şimdi arkadaşlar
Dakikada yem mi vereceğiz?
bu çekil. Çekil kızım. Çekil. Çekil baby. Çekil. Çekil.
Çekilin bakın güzel. Tam istediğim gibi oldu mu? Olacak. Olacak arkadaşlar. Bu eski kapı, bunun üstünden atlıyor arkadaşlar. Heh. Eski kapının üstünden atlıyorlar. Onun için eski kapıyı devre dışı bıraktık. Buradan da atlayalım.
O tahta şu araya geçmez mi İlyas?
Ne anne?
Şu, şu tahta araya geçirsen onu. Tam kapansa.
Onu mu? Şöyle mi diyor?
He, alttan çıkamazlar zaten.
Tamam anne, bu kadar.
Tamam. Geçebilirler mi? Geçemezler alttan ha.
Yok anne yok. Yok böyle artık tamam. Ya emaneten bugünlük dursun da. Yarın daha güzel iş yapacağım. Şimdilik emaneten beybiler burada dursun. Sağa sola çıkmasınlar. Burada dursunlar. Şurada da bir tane tele alayım. Ha. Üç dakika durduysa bu durdu. Arkadaşlar <laughs> yine e, koyunların içinden sizlere kucak dolusu sevgiler, saygılar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de kapanırken yine tekrar bir istirhamım olacak. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Ee, bir an önce daha fazla kişiye, daha fazla kitleye ulaşabilmemiz için sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın.